Eskiden biri büyük bir veliye gidip şöyle der. Efendim, ne yaparsam yapayım nefsimi terbiye edemiyorum. Hırs, öfke, kibir, şehvet, kıskançlık. Hepsi içimde kaynıyor. Bana bir yol gösterin. Veli tebessüm eder. Evladım, bir kazan al. İçini suyla doldurup ateşin üstüne koy. 40 gün boyunca kaynat. Ama sakın altını söndürme. Adam şaşırır. Efendim, bu ne işe yarayacak? Veli cevap verir. 40 gün sonunda kazan sana nefsinin halini anlatacak. Adam itaat eder. Kazanın altını yakar, günlerce kaynatır. Su azar azar buhar olur, kazan kurumaya başlar. 40. günün sonunda bakar ki kazanın dibinde simsiyah katran gibi bir tortu kalmış. Bunu gören adam şaşkınlıkla şeyhine koşar. Efendim, kazanın içindeki bütün pislik su çekilince ortaya çıktı. Veli şöyle der. İşte nefis de böyledir. Sen için için kaynadıkça nefsindeki kötülük dışarı çıkar. Su duruyken pislik görünmez. Ama ateşe girince hakikat ortaya çıkar. Adam sorar. Peki bu tortudan nasıl kurtulacağım? Şeyh devam eder. Kazanın içini temizlemek için ovmak, kazımak ve yeniden kaynatmak gerekir. Nefsi temizlemek de böyledir. Bir kere kaynatmak yetmez. Her gün sabır, her gün mücadele. 40 gün nefsi gözetmek 40 yılın işini değiştirir.